Selam. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? üç günlük geziden aldıklarıma bakıyoruz. Hepsi burada. Öncelikle şununla başlamak istiyorum. Şurada çok tatlı bir damgası da var. Onomichi'de tamamen kedilerle alakalı ürünler satan bir yer. Kadın da çok tatlı biriydi. Behlül'cüm dükkanlarının kartını verdi. Öncelikle şu hem güneş hem yağmur için kullanılan şemsiye. İçi de bakın böyle. Sonra buradan bir adet de behlüş aldım. Bakar mısınız? Behlüş'ün aynısı. Çok güzel. Sonra bir yine tatlı teyzenin işlettiği bir butiğe girdim. Ama böyle nasıl yapacağım? Nasıl yapacağım? Video çekiyorum ya. Çorap aldım. Çok ucuzdu. Siyah kedili. Ve şöyle böyle. Şöyle takalım. Ve sonra bir tane hediyelik eşya dükkanına gittim. Ne çok tatlı. Bir de bir behlüş anahtarlığı aldım. Behlüş anahtarlığımız. Aşkım. Aşkım. Ne? Ya. İçinden ne çıkacak kutuları var ya, bunlar ne deniyor bilmiyorum. E, Bunda da balık tutan kediler var. Şişko kediler. Hem kaşık tutan kediler var. Telefon askılı, telefon tutacağı aldım. Ponyo köyünden aldığım ürüne gelmek isterim. Bir biblo buldum. Kedili biblo. Ve Setoda'dan, Hiroşima'nın limonu da ünlü olduğu için limonlu bir Hello Kitty aldım. İçinden bunun şans falı çıktı. Bir de şöyle limonlu bir toka aldım. Bu kadardı. Teşekkür ederim. Ay bir de unutmuşum. Onomichi'den ünlü bir pudingçi var. O pudingçiden şu pudingi aldım. Blueberry'li bir puding ama ben tabii ki de buradaki şey için aldım.